Hayır. Hayır. Sökül. Hayır. Sökül. Hayır.
Gel şöyle yana.
Bu benim en iyi köpeklerimden, dediğim gibi Pusat'ın oğlu Sökül. Gerçekten evlattır. Hani insana karşı biraz agresiftir bayağı. Şşt, hayır.
Arkadaşlar Sökül bana kilitlendi şu anda da Haluk abi hayır dediği için
Beni, be, benden başkasını pek dinlemez yani. Sadece beni dinler. Hayır.
bunu çiftliğin arkasına kapatmış arkadaşlar zaten şu an.
Hayır. Hayır. Yerine. Yerine. Hayır.
Ama <laughs> maşallah abi fizik olarak.
Yani çok güzeldir.
Bu da Anadolu çoban köpeği olarak geçiyor değil mi abi?
Bu kangal ağırlıklı. Bunun babası kangaldı. Anası Anadolu çoban köpeğiydi. Kangal ağırlıklı bu. Hani nadir bir kangallardan diyeyim sana yani. Çok atletiktir, çok hızlıdır, çok seridir, çok cesurdur. Gider yani. on köpeğin içine de girer. Çok güzeldir. Ben bu köpekten şu an bu üç buçuk yaşında.
Kaç yaşında abi?
Az önce kız kardeşimi göstermiştim zaten. Pusat'ın oğlu Sökül. Aynı babasının kopyası zaten. Babasını da geçti yani. Babası da benim en sevdiğim köpeklerimden.
Böyle biraz yakından çekelim.
Yara çok zor geçer bir yara. Yani ben buna şahit oldum yani. Geçmiyor yarası. Bozo. Üç buçuk yaşında.
Bu insana biraz gidiyor herhalde abi.
İnsana saldırır.
Köpek işine başlama bir maceranı bize anlatır mısın? Yani kaç senedir yapıyorsun? Çocukluğundan beri yapıyorsun, biz onu biliyoruz da yani senden dinleyelim. Bu zamana kadar abi en çok sevdiğin köpek hangisiydi? O köpekten de bize biraz bahset.
Ki eski büyük köpekçiler de mesela anlatır. Adam anlatıyor mesela, ben diyor köpeklerimin karşısına geçip bir paket sigara içtiğimi biliyorum. Yani çok eski köpekçiler. Şu an adam altmış, altmış beş, yetmiş yaşındaki adam.
Kurt olayı var mı abi burada?
Burada var.
Yaban hayvan olayı, biraz onlardan bahsedelim. Veya senin başına gelen bir olay.
Benim şu, heh, ben onu anlatayım. Burada kurt yukarılarda bolca mevcut. Ya şöyle bir şey başıma geldi.
Köpek camiasında çok değerli bir insan ve nadir bir insanlardan arkadaşlar. Yani dürüstlük bakımından.
Eyvallah.
Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Ee, bugün neredeyiz? Samsun Tekkeköy'de Ortabacak mevkinde, yani Ökseköy'ünün bir yan mevkisindeyiz. Şunu çıkarayım ben. Haluk abiyle beraberiz. Haluk Akel'in çiftliğindeyiz arkadaşlar. Şimdi onu biraz size tanıtacağım. Haluk abi bir kendini tanıt abi sen. Video zaten başladı. Köpekleri de birazdan tanıtacağız. Böyle oturalım. Çok güzel bir çiftlik kurmuş Haluk abimiz buraya. Ev de yapmış.
Ben Haluk Akel, Samsun Tekkeköy'de ikametgah ediyorum. Ee, bu köpek işi yani yıllardan beri benim için bir hobiden öte, yani bir yaşam biçimi gibi bir şey diyeyim. Yani ben çoğu rahatımdan kendimi feragat ettim bu köpekler için. Ha, kazancım var mı? Yok. Sadece zevk. Ha, ileriye doğru belki kazanca çevirmek isterim. Yani sırf köpeklerin masrafları hani karşılansa benim için yeterli ama şu an için yaklaşık üç senedir kalaba, yani büyük bir şekilde bakıyorum. Yani yirmi civarı köpeğe bakıyorum. İçinde iyisi oluyor, yeri geliyor. Yani iyi benim için genelde herkesin köpeği kendine iyidir. Benimkiler de bana iyi. O şekilde uğraşmaya çalışıyoruz işte.
Evet arkadaşlar, Haluk abi yani bildim bileli köpek bakıyor. Ben yirmi sekiz yaşındayım. Haluk abi sen kırk yaşında, otuz sekiz kırk yaşına yakın bir abimiz.
otuz sekiz. seksen iki.
Yıllardan beri bildiğim bileli bakıyor. Abi bu köpek işine başlama bir maceranı bize anlatır mısın? Yani kaç senedir yapıyorsun? Çocukluğundan beri yapıyorsun. Biz onu biliyoruz da yani senden dinleyelim.
Köpek işine başlama benim abim, yani Hakan abim, o da meraklıydı. Onun yanında merak, yani biraz da içten gelecek. Bu dışarıdan hani baskıyla falan olacak bir şey değil. Onun yanında göre göre şey yapa yapa hani hevesle başladık. Ondan sonra bir şey gibi girdi içimize, daha da çıkmıyor. Çok kızdım, çok şey yaptım. Çok dedim ya, çok rahatımdan feragat ettim sırf burası için. Yani çok zor yani dışarıdan bazı şeyler.
Ya bu köpek camiasında çok değerli bir insan ve nadir bir insanlardan arkadaşlar. Yani dürüstlük bakımından.
Eyvallah.
Evet abi, burası beş dönüm üzerine kurulu. Ama şu an senin çevirdiğin yer iki buçuk dönüm falan.
Yaklaşık
Şöyle bir çek kardeşim şöyle sen de bir.
gibi. Biraz dağınıktır bazı şeylerde.
Evet, biraz dağınık olsun.
Daha yeni yeni toparlıyoruz.
Yeni kurulmuş bir çiftlik arkadaşlar burası. Biraz da onunla alakalı bir durum.
Bir de maddi güçlüklerle kurulan bir şey yani. Sadece bugün adam bir tane köpeğe bakmaya bile zorlanıyor.
Aynen öyle.
Ben yeri geliyor yirmi tane köpeğe bakımı, yani düşünün işte. Onu da empati yapın. Bir de artı evimden uzak, her gün üç dört kilometre yolu var bunun. E, yağmuru var, çamuru var, karı var. Gidip gelmesi var.
Aynen öyle.
Ayrıyeten ek başka işte çalışıyorum zaten. Sadece bu değil. Yani zor bir şey. Yani beni tanıyan zaten çevremde diyordu yani yapılacak bir şey değil. Ama merak işte, dediğim gibi herkesin bir zevki vardır. Benim de merakım bu.
Yavru var mı abi şu anda?
Şu anlık yok.
El, elinde yavru yok ama doğuracak dişilerim var.
Elimde yok. Doğuracak dişilerim var ama şu an yok. Hı hı.
Bu zamana kadar abi en çok sevdiğin köpek hangisiydi? O köpekten de bize biraz bahseder misin? Mesela çocukluğundan bu yana şu, şu köpeği çok seviyordum.
Çocukluğumdan ya çok köpek geldi geçti elimden.
Veyahut da
Belki binler, binin üzerinde belki köpek gelip geçti ama ya bir zaten onun soyundan üretiyorum. Bozo dediğim bir köpek var. İyi bir soydan geliyor. E, Pusat diye bir köpeğim vardı. Onu da yaklaşık iki sene civarı oldu kaybedeli. Ya onlar benim için çok farklı. Yani onların üzerinde gidiyorum. Yani onların soylarından devam etmeye çalışıyorum. Yani çok köpeğim geldi geçti ama onlar farklıydı şu an için benim. Çoğu da zaten o Bozo dediğim köpeğin oğlu var, torunları hep o, o onlar farklı benim için. Yani bu şekilde.
evet. Hakan abi bıraktı mı abi, daha uğraşmıyor mu? Hakan Akel.
Abi ya merak var da şey olarak aktif olarak yok. Ama bilgilerini paylaşıyor bizimle. Yani bu camiada da en örnek alabileceğim kişi diyebilirim abim yani. Hep, çoğu belki bilmez ama yani eskiden beri yanılmaz yani köpek konusunda iyi şeyi bilir yani.
Evet arkadaşlar, sosyal medyayı çok aktif kullanmıyor diye hani tanımıyor olabilirsiniz ama Hakan abi de Haluk abi de iki abi kardeş, bunlar çok eski insanlar bu camiada. Hani bilen bilir.
Bilmeyen zaten sosyal medya olmadığı için bilmemesi normal insanların.
İşte biz zaten e, sosyal medya yani biraz yaygın ama biz geride kaldık. Şimdi çoğu yeni gençler mesela çık, yani çoğu yeni, biz en eskiler biziz ama hani dediğin gibi tanınmıyor.
Evet.
Yani piyasa artık sosyal medyaya döndüğü için o şekil
Evet aynen öyle abi. Adam önce çiftliği kurmadan önce adam ya YouTube kanalı açıyor ya Instagram hesabı açıyor.
işte.
Buradan sayfasını büyüterekten yola çıkıyor.
Yani ben buradaki şunu diyeyim, ben buradan para kazanayım diye buraya buna başlamadım. Bu zevk. Benim için bir zevk. Yaşam dediğim gibi yaşam biçimi yani benim. Ben burada huzur doluyorum. Yani ben çok dediğim gibi rahatımdan feragat ediyorum. Yani ben istirahatimi yeri geliyor yapmıyorum. Bunlarla uğraşıyorum. Bu bana zevk veriyor. Ki eski büyük köpekçiler de mesela anlatır adam anlatıyor mesela ben diyor köpeklerimin karşısına geçip bir paket sigara içtiğimi biliyorum. Yani çok eski köpekçiler şu an adam altmış, altmış beş, yetmiş yaşındaki adamlar yani. Bu ayrı bir şey. Herkes bilemez bunu. Kimisine göre boştur. Kimisine göre çok saçmadır ama hani bilemez. Herkesin bir zevki vardır.
Abi aynen öyle. Zevkler ve renkler tartışılmaz.
Öyle.
Zevk meselesi bu kesinlikle yani.
Aynen. O yüzden her, yani kimsenin bana saygı, yani saygı şöyle bir şey. Benim şeyim bu. Hani kimsenin anlamasını beklemem. Sadece saygı duyacak yani. Bu benim özelim. Bu benim şeyim.
Aynen.
Yani kimseye zararım olmadıktan sonra.
Aynen öyle. Burada zaten abi öyle yakın çevrede başka yabancı ev yok.
Yok zaten.
Hakan abinin evi yakında.
Yok. Hı hı, yani.
Kimseye zarar verebilecek bir durumda.
Zaten ücra yerleşim yerlerinden de uzak yani kolay veri sıkıntı olacak.
Bunlar Anadolu çoban köpeği diye geçiyor değil mi abi?
Köpeklerim zaten
Kangal var mı sende? Orijinal kangal var mı?
Kangal orijinal şu an yok da sahiplendirim var.
Geçmiş zamanda var oldu.
Şu an elimin altında da var kangal. Ya ben Anadolu çoban köpeğini daha çok mesela şey abi benim dediğim gibi zaten o bozo e, malaklı kırması diyeyim yani Anadolu çoban köpeğiydi. Hani kangala da benziyor, çoban şeye de malaklıya da benziyor ama kangal ağırlıklıydı. Onlardan üretiyorum. Benim için onlar daha farklı.
Şimdi bunlara gören aa kangal diyor. Öyle bir şey yok değil mi abi?
Hı.
Bunlar Anadolu çoban köpeği olarak geçiyor yani.
Kangal şöyle bir şey. Sivas'ın kendine ya normalde zaten çoba, çoban köpeği hepsi bana göre. Şimdi herkes şimdi şey var ya bu bir rant var. Herkes kangal, e, kimisi malaklı. Yani hangisi şey yeni yeni soylar da çıkaranlar var. Değişik değişik şeyler. Ya benim kendi görüşüm bu bir rant şeyi. Benim için hepsi çoban köpeği yani. Yani koyun köpeği de çoban köpeği, kan, kangal ayrı. Ha, tamam bunlar bir ırk ama ırklaşmış bir şey. Benim için bunlar. Yani şimdi dediğin gibi büyük adam
Böyle çeksene kanka onları.
büyük
Köpekler hareketlendi. Sen anlatmaya devam et abi.
büyük köpekleri gören herkes ortak kangal diyor. Mesela öyle bir şey olmuş. Yani onu zaten herkes bilemez. Gör, dışarıda gezdirirken bile ben kangal mı kangal diyorsun. Çünkü öyle bir şey yapmış.
Eskiden beri insanların ağzında olan hani yani bu krem renk, beyaz renk köpeği gören insan adam diyor ki aa Sivas Kangal diyor.
Eskiden ağzında bu şekilde aynen şey olmuş. Hı hı.
A- alakası yok halbuki.
Aynen aynen aynen. Aynen öyle.
Peki abi burada koyun işi yok sende.
Ben yok yok hiç başka bir hayvanım yok.
Sa- sade, sade Anadolu çoban köpekleri yetiştiriyor arkadaşlar Hakan abi.
Yetiştirmeye çalışıyorum.
<laughs> Yetiştirmeye çalışıyor evet. Ama dediğimiz gibi çok eski bir abimiz. Burada abi burası hani aşağıdan denize bayağı uzak. Kaç kilometre vardır denize?
Denize yaklaşık beş civarı var.
beş altı kilometre. Kurt, kurt olayı var mı abi burada?
Burada var.
Yaban hayvan olayı. Biraz onlardan bahsedelim. Veya senin başına gelen bir olay.
Benim şu, ben onu anlatayım. Burada kurt yukarılarda bolca mevcut. Yani şöyle bir şey başıma geldi. Ben daha önce yukarıda bir tane bir arkadaş kurt vurmuştu. Kurt, yavru kurt diyeyim yani, sürüsüne zarar verecek diye. Ben de bunun ölüsünü aldım. Benim köpekler ne yapacak diye. O zaman da işte o zaman da alt tarafta benim eşeğim vardı.
Oo, onu bir çekebilseydik çok iyi olurdu bizim için.
Köpeklerim de bağlı. Yani yaz döneminde diyorum. Ee,
Ne kadar, kaç sene oldu abi?
çok fazla olmadı zaten. Yazın oldu olay.
Geçtiğimiz sene.
Aha, aynen. Ondan sonra e, neyse kurt çok kinci bir hayvan. Unutma yani çok değişik bir hayvan. Ben bunu o başıma geldikten sonra yıllarca mesela bir yıldan beri benim e, karda da eşeğim duruyordu buralarda. Hiçbir şey olmamıştı. Ondan sonra o ben yavruyu getirdiğim gibi köpeklerin de bağlı olmasından dolayı kurt gece geliyor. Benim köpeklerimin gör, görüş açısının dışında eşeğim vardı. Eşeği yiyorlar. Artık kaç tane eşeği yemişlerdi.
Eşeği yemişler. Oo.
Hatta ben Facebook sayfamda falan paylaşmıştım onu. Yani o zaman de, yani kurtların ne kadar kinci olduğunu anladım. Çünkü bayağı bir diyorum ya uzun zamandır şeydi. Bir de köpeklerimin bağlı olmasından dolayı ben hani salamıyorum insanlara da şey olmasın diye. Benim çevrili alanım, kimseyle de sorun yaşamayayım diye. Çevrili alanım, köpeklerim bağlı olmak zorunda.
Evet.
Yani aslında bir iki tane salmam gerekir ama salmıyorum. Ba- bazı sıkıntılar yaşadım daha önceden.
Çıkar diye buradan girelim.
O yüzden ba- bağda tutuyorum mecbur. Yani ileriye doğru e, maddi durumumuz düzeltir, daha güzel böyle e, kafes tarzı bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Ha, zamanla bunlar hep maddiyatla olan bir şeyler.
İnşallah, inşallah abi. Herhalde abi bu kolay bir iş değil yani.
Yani şu an zaten maddiyatsızlığın içinde bu bunca şeyle de uğraşıyorum. Yani dediğim gibi bugün adam bir tane köpek alıyor, bakamıyor. Ben yirmi tane, hani çok zor.
Çok zor, evet evet.
Bazıları konuşuyor böyle kolay zannediyor. Gelsin arkadaş mesela yağmurda çamurda benim eziyetimi görsün. Anlar ne demek istediğimi. Yani dışarıdan bu sosyal medyada çok güzel yazılıyor. Kolay oluyor öyle. Ekran sıcak sobanın başında çok rahat oluyor.
Aynen öyle.
Çok güzel oluyor ama gelip bir de şey gibi e, ringin dışından boksu izlemeye ben şöyle vur böyle vur. Gel de ringin içine o, o zaman konuş derim ben her zaman. Yani o şekilde zorluklarla mı? Ha, pişman mıyım diyeceksin ki madem zor niye yapıyorum? Bu benim zevkim. Yani zor da olsa hani herkes şey yapıyor. Ben yapıyorum bunlar.
Önemli olan zoru başarmak Haluk abi.
Katlan, ha, kat, katlanmayı seviyorum yani.
Aynen öyle.
Ke, ha, keşke daha iyi şartlar olsa ama bu şartların bu şu anlık. İleriye doğru inşallah daha iyi bir şeyler. Veya benim amacım iyi köpekler. Hani dediğin gibi yıllardan beri, eskiden beri bu piyasanın içindeyiz. Bir şeyler üretip yani adamı böyle e, güzel, güvenli mesela köpek piyasasında çok şey var dediğim gibi. O onun hakkında atar, bu bunun hakkında atar. Ben hani iyi bir yerde olmak istiyorum. Nadir kişilerden olmak istiyorum. Şeyim o. Kimseye de kolay bir yanlış yapmadığımı düşünüyorum. Yapmamaya da çalışıyorum.
Evet abi. Seni bilen biliyor abi zaten.
Eyvallah.
İlla ki hatalarımız vardır. O hatasız zaten kul yok.
Aynen öyle.
Yani zorluklarla.
Domuz falan var mı abi buralarda?
Domuz var da köpeklerden dolayı pek buralara yakın zamanlarda görmedim ama daha önceden üst tarafındaki bahçedeki mısırlara falan zarar verdiğini biliyorum. Yani köpekler yokken ben eskiden geliyorduk buraya piknik falan yapmaya. Öyle gördüm ama şu an canlı olarak domuz görmedim. Yani köpeklerden belki de yani sesten falan pek kaçıyor olabilirler.
Anladım abi. Şöyle bir köpekleri şöyle bir dolanalım mı abi?
Tabii gezebiliriz.
Tek tek şöyle bir gezelim. Köpekleri bize bir tanıt. Merak eden arkadaşlar olabilir. Yan çekti. Şöyle geçelim abi. Bu köpek, bu köpekten biraz bahsedelim. Bize biraz hırladı arkadaşlar. İlk geldiğimizde. Biraz saldırgan ama çok iri yarı bir köpek.
Bu Bozo. Ee, en eski köpeğimin torunu oluyor zaten. Dedesinin adı Bozo. Evlat gibidir. Ya ayağında da bir yara var. Bu eklem yerinde olduğu için pek geçmedi. Yani onu da yanlış anlamasın kimse, böyle boğuşta falan değil.
Ozo.
Oradan bir yara aldı. Geçmiyor. Eklem yerinde olan yara çok zor geçer bir yara. Yani ben buna şahit oldum yani. Geçmiyor yarası. Bozo. Üç buçuk yaşında.
Bu insana biraz gidiyor herhalde abi.
İnsana saldırır aynen. Sahibini korur. Ya görevini yapıyor yani. Burayı korumak, korumakla meşgul.
Aynen öyle abi. Zaten o bütün köpeklerde genelde var arkadaşlar bu.
İşimiz bir sevdiğim bir abimin hediyesi bu da. on üç aylık şu an için. Bunu da damızlık kadromuza aldık. Yani çok iyi bir soy yani Niğde'nin iyi bir soylarından.
Maşallah maşallah. Çok güzel bir dişi arkadaşlar.
Daha şu an zaten on üç aylık. Yani yaşını yeni geçmiş. Yani çok ileride iyi.
Az yanaş, az daha yanaş, yakından çekelim.
Ateş ateş işi.
Kameramanımız biraz korkuyor arkadaşlar köpeklerden.
Yok ben varken pek bir şey olmaz.
Aslında bu da çocuk.
Kolay.
Çocukluğundan beri köpeklerin içinde arkadaşımız ama Serdar kardeşimiz. Diğer köpeğimize yanaşalım şöyle.
Bakıyorum.
Bu, bu ne abi? Bunun ismi ne?
Bu da bu da yeni bir abimizden bir hediye. Bu koyuna koyuna diye almış da koyuna gitmemiş. O da bana hediye bakar mısın dedi. Hani yerin müsait dedi. Ben de aldım. Bu da yeni.
İsmi ne abi bu canavarın?
Buna Barut yeni koyduk zaten ismini Barut. Yani bu yak üç yaşında falan diyebiliyorum.
Kaç yaşında abi bu Barut?
Dediğim gibi. Çok yaşlı da değil.
Barut da biraz adamcı gibi duruyor arkadaşlar. O yüzden fazla yanaşmayalım.
Aynen o da. Aynen öyle.
Sıradaki köpeğimizi tanıtalım.
Normalde insana pek gitmez de. Bazen yabancılar beni şey yapabiliyor. Bu da yine benim kendi e, soyumun o Bozo dediğim köpeğin torunu oluyor. Babası Çomar diye bir köpek vardı. O da benim elimde çok iyi bir köpeğimdi. O da öldü. Şu an bu da yaklaşık on dört aylık falan. Ekim. on dört on beş aylık aynen.
Daha genç bir hayvan arkadaşlar bu.
Çok çok yani iyi yürekli bir hayvanlardır bunlar.
on, on dört on beş aylık civarı var o, o civarlarda.
Diğerine geçelim abi. Köpeklerimizi tek tek tanıtalım. İnsanlar böyle bir çiftliğin var olduğunu da bilsinler böylelikle. YouTube'a atalım.
Zamanla.
Zamanla öğrensinler.
Bu da atom, atom karınca. Yine atom karınca.
<laughs> Atom Karınca, evet arkadaşlar. İsmi Atom Karınca köpeğin.
Aynen.
İlk defa böyle bir isim duyuyorum.
Bir abimizin hediyesi bu da. Çok güzel, çok yürekli bir hayvan. Çok evlat gibi yani. O da o da şu an yaklaşık iki yaş civarında. Uysal, oyuncu. Ha, köpeklere karşı biraz agresif ama insanlarla pek şeyi yok yani. Yabancıyı biraz haber verir ama çok öyle saldırganlığı
Ben mesela şimdi sevmeye gelsem bir şey yapar mı abi?
şu an biraz <laughs> pek belli olmaz.
Belli olmaz diyor arkadaşlar. O yüzden fazla yanaşmayalım.
Yani çok da pek de şey yapmak istemiyorum ama
Atom Karınca ama kendi bayağı iri arkadaşlar.
iri, aynen.
İsmine aldanmayın.
Güçlüdür zaten, çok güçlü.
Çok da güçlü bir köpek gibi duruyor.
Bu da benim <clears throat> çok değerli ölen dediğim Pusat ismindeki köpeğimin kızı. Bu da yaklaşık yukarıda abisi var zaten, onu da göstereceğim sökül diye. Çok yakışıklı, çok güzel, çok süper bir hayvan. Onun kız kardeşi bu da. Bu da benim damızlık kadromda. Şu an işte hamile. <clears throat> Yukarıda Bozo isminde dediğim köpeğimden yüklü. Yani iyi bir, iki tane iyi bir soyu birleştireceğim Allah izin verirse. Güzel adamcı.
Bu biraz adamcı gibi duruyor abi. Bize biraz ters bakıyor.
Aynen adamcı.
Haluk abinin çoğu köpekleri adamcı çıktı arkadaşlar.
Adamcı. Aynen.
Biz fazla <laughs> kendimizi ısıttırmadan.
Çünkü ücra bir yerde olduğum için ben, benim adamcı da olması gerekli benim adıma ya buralarda. Çünkü dağ başındasın. Yani şehirde olsa sıkıntı olur da burada haber vermesi lazım.
Aynen öyle.
Çünkü benim sonuçta burada şeylerim de var. Yani evim de var.
Ailesiyle birlikte geliyor buraya, kafa dinliyor arkadaşlar.
Kalıyor. Yani aynen o şekilde.
Doğru dediği gibi olması lazım zaten köpeklerin.
Ha, ama köpeklerim genelde böyle sahiplerine karşı uysallardır. Yani ben yanımda, benim yanımda da kimseye kolay veri şey yapmazlar yani. O şey.
Diğer köpeğe geçelim abi. abi.
Bu da akbaş değil.
Akbaş'a benziyor sanki abi.
Bu güdük ırkı dedikleri bir köpek var. O güdüklerden olma bir köpek.
Ça gel gelmiyor mu abi?
Dişi gelir. Gel.
Böyle bir gelsin bakalım.
Gel.
Yanaş kanka sen.
Güdükler diye bilirsin. Yani köpek, köpeklerle ilgilenen arkadaşlar iyi bilir.
Evet, güdük soyu diye çoğu yerde görüyoruz.
Güdük, güdük soyu aynı. Güdüklerden zaten benzer yüz tipinden falan.
Maşallah, evet, çok güzel bir köpek.
O da güdük ırkından bir arkadaşımın zamanında hediyesi olmuştu bana. O, onda benim damızlık kadromda işte yavru almaya uğraşıyorum. Şimdi nereden geçireyim sizi?
Evet abi.
Şöyle geçireyim.
Şuradan mı geçelim?
Köpeğinin kardeşi George ırkı, yine köpek besleyenler bilir. George ırklarından bir George dişimiz. Ayağa da kalkalım.
Ya bir şey yapıyor mu insana?
Yok, bu da insanla iş olmaz.
İnsana bir şey yapmıyor mu?
Bu da aynı erkek görünümlü bir dişimizdir.
Ay maşallah, ay maşallah.
Çok güzel bir dişidir.
Maşallah abi, maşallah.
Yani bizim damızlık kadromuz genelde dişi ağırlıklı.
Arkadaşlar çiftlik yeni kurulduğundan dolayı biraz ortalık dağınık.
Biraz dağınıktır. Aynı.
Haluk abi bunu başta da belirtti zaten. İnşallah bir dahaki videoda burası daha güzel olacak.
Hoppala.
Hoppala hoppala hoppala. Gel. Gel hocam. Benim emektar. Bu da az önce hani kangal dediğimiz köpek, dişi bir kangalımız. İsmi Hayal.
Bu orijinal kangal bu, bu oluyor değil mi abi?
Orijinal kangal bu, dişi kangal.
Kangallar çok iri olmuyor zaten değil mi Haluk abi?
İri, iri, irisi de var da genelde
Biraz daha Anadolu çoban köpeklerine göre biraz daha küçük oluyorlar.
biraz tab, tabii o, onlara göre biraz, Malatya'ya göre biraz daha nadir. Çünkü kurt peşine, yani böyle nasıl diyeyim, koyun peşine gideceği için o köpeklerin biraz daha ufak olur. Yani zaten iri köpekler kurt peşine çok gidemez.
Değil mi?
Kim ne derse desin. Tamam, bekçilikleri güzel olabilir, şey yapar ama biraz hareketli olmak. Yani orta kesim dediğimiz köpekler e, koyun için daha makbuldür. Benim görüşüm tabii. Bu bu da Yunus Mumcu arkadaşım işte.
Bu nereden geldi abi sana? Bu köyden yine.
Aha, bu köyden. O da bizim damızlık kadromuza hediye etti. İşte nasip olursa çekip de ona da bir yavrusunu vereceğim.
Bunun ismi, ismi ne abi?
Hayal, hayal dişi.
Hayal dişi.
Hayal dişi.
İnsana bir şey yapıyor mu?
Yok, insanla işi yok.
Şöyle burada bir son, son köpek herhalde bu.
Son, arkada bir tane arkaya gidiyor. Bu da benim,
Gel kardeşim o böyle yanaş sen yanaş şuraya.
bu da çakır dişi. Yuman.
Bu dişi mi abi?
Yok pardon. Çakır oğlum. Anne, annesinin adı da Çakır da, kendi adı da Çakır. E, Yuman oğlu. Şu an iki yaşında. Ocak, Ocak doğumlu.
Arkadaşlar bu da çok iri bir köpek maşallah.
iki yaşında.
Çok iri bir köpek. İnsana pek.
İnsana çok şey değil ama çok
Gel Çakır. Gel oğlum. Maşallah.
geç, geçen de
Onun yanağında sanki bir şişlik mi oldu? Bir şey olmuş.
geç,
Durdursana.
e, az önce gösterdiğim Yumağın torunu oluyor. O babası Çomar vardı. Bilen, bilen yani beni tanıyan arkadaşlar bilir. Çomar'ın oğlu Çomar. Bu da şu an on dört on beş aylık civarı. Ee, çok hırslıdır.
Arkadaşlar.
Yani çok evlat. Ya benim için evlat bunlar, öyle diyeyim yani. Çocuklarım gibi. Yani bunları e, bu soyu nasıl diyeyim yetiştirmeyi herkese inşallah nasip olur.
Arkadaşlar bütün Anadolu çoban köpeklerinde hemen hemen neredeyse hani çiftliklerde yetiştirici abilerimizde bu Tonya finosundan var. Bunun sırrı ne abi bu Tonya finosunun?
Sır, sırrı yok yani. Zevk.
Ya çok güzel bekçilik yapıyor herhalde fino ırkı.
Bekçilikte merak yani.
Zev, zevkine bakıyor bunu.
Aynen öyle.
Bu biraz saldırgan bir şeye benziyor abi.
Bu biraz hırçındır.
Gel. Kaç yaşında abi bu?
Yaklaşık üç civarı zannedersem. Bunu da bir, bir abimizden hediye bu da.
Yavru aldın mı abi hiç bundan?
Yavru alamadık. İşte inşallah alacağız yavru. Erkeğimiz de vardı da erkeğimiz bir kötü bir şey sonucunda öldü.
Evet.
İnşallah alacağız.
Arkadaşlar son bir köpek kaldı. Bu köpek buranın hazinesi dedi Haluk abi. Çok heyecanlandık biz de. Şimdi onu görüntüleyeceğiz size. Şöyle geçelim arkaya doğru.
Ama maşallah arkadaşlar. Dehşet bir şeye benziyor.
Çiftliğimizin
Şöyle geçelim mi abi?
en iyi köpekleri. Hayır. Hayır. Sökül. Hayır. Sökül. Hayır.
Gel şöyle yanaş.
Bu benim en iyi köpeklerimden dediğim gibi Pusat'ın oğlu Sökül. Gerçekten evlattır. Hani insana karşı biraz agresiftir bayağı. Şşt, hayır.
Arkadaşlar Sökül bana kilitlendi şu anda da Haluk abi hayır dediği için.
Aynen. Beni, be, benden başkasını pek dinlemez yani. Sadece beni dinler. Hayır.
Bunu çiftliğin arkasına kapatmış arkadaşlar zaten şu an.
Hayır. Hayır. Yerine. Yerine. Hayır.
Ama <laughs> maşallah abi fizik olarak.
Yani çok güzeldir.
Bu da Anadolu çoban köpeği olarak geçiyor değil mi abi?
Bu kangal ağırlıklı. Bunun babası kangaldı. Anası Anadolu çoban köpeğiydi. Kangal ağırlıklı bu. Hani nadir bir kangallardan diyeyim sana yani. Bu çok atletiktir, çok hızlıdır, çok seridir, çok cesurdur.
Hmm.
Gider yani. on köpeğin içine de girer. Çok güzeldir. Ben bu köpekten şu an bu üç buçuk yaşında.
Kaç yaşında abi?
Az önce kız kardeşimi göstermiştim zaten. Pusat'ın oğlu Sökül. Aynı babasının kopyası zaten. Babasını da geçti yani. Babası da benim en sevdiğim köpeklerimden bir tane.
Şöyle biraz yakından çekebilir miyiz abi Sökül'ü? Sen yanaşsan biz kameraya yanaştırsak.
Çok çok yakından çekemezsin. Çekebilirsen biraz şey. Şimdi gel.
Sen az bir adım daha yanaş. Sen de şöyle şuraya kadar gel.
Ben yakından çektim.
Olsun az, az da şöyle normal uzaklaştır kamera modunu.
Kamera.
Hayır. Hayır. Biraz yani
Arkadaşlar Sökül'ü adam öyle bir eğitmiş ki Haluk abi. Yani ters bakıyor ama
ben olmasam burada daha önce bir arkadaşlarla vukuatı oldu.
yıkar değil mi ortalığı?
Yani benim üç kişi arkadaşım gelmişti. Zincirden şey yaptı. Ben zor tuttum yani o yüzden. Şu anda sağlam ama zinciri yine de çok şey yaptığı için.
Şöyle bir sesi, sesini dinlemek istesek abi şöyle bir havlatsan bize doğru.
Hadi. Hadi. Hadi sökülüm.
Bize bakıyor.
Hadi. Hadi.
Şu an boş yere kısıtlattığı için çok havlamıyor ama bizi tut dese mesela.
Yani biraz vukuatlı yani biraz. Yani çok en değerli köpeklerimden biri diyebilirim yani. Ben zaten amacım iki yani Bozo soyundan Pusat soyu. Yani bunun babasının soyunu birleştirip çok iyi köpekler almak. Yani ikisi de yürekli, ikisi de akıllı.
İnşallah abi. İnşallah Allah gönlüne göre versin Haluk abi.
Hedefim bu. İnşallah amin cümlemizi.
Videoyu da o zaman Sökül'ün yanında bitirelim arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haluk abinin, Haluk Akel'in çiftliğine geldik. Abi bizi ağırladığın için çok teşekkür ederiz biz de.
Ben teşekkür ederim. Her zaman beklerim.
İnşallah bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Bir daha
Tekrar geliriz inşallah çiftliğe.
inşallah daha detaylı çok eksiklerim var. Tamamladım mı? Her zaman beklerim.
Herkese hayırlı günler arkadaşlar.